Arkadaşlar Dodi Oyun kanalına hoş geldiniz. Değil mi Dodi? Değil mi Dodi?
Evet.
Bugün Dodi ile ne oynuyoruz Dodi?
Poppy Playtime.
Bugün Dodi ile arkadaşlar Poppy Playtime oynuyoruz. Orijinal Poppy Playtime. Ellerimiz uzayacak. Değişik oyuncaklar göreceğiz. Dodi öyle çirkin işler yapma. Yapma. Dodi dedim sana Dodi. Bak korkarız ya. Bak videoda korkarız. Yapma öyle. Ya Dodi diyorum. Sen niye beni dinlemiyorsun arkadaş ya? Dodi diyorum. Dodi. Millet korkar. Yapma. Ya Dodi. <coughs> Yapma öyle. Bak bak sesim. Bak sana bağırmaktan. Bak sesim ağrıyor. Hemen videoyu bitiririm. Çekmeyeceğim o zaman. Bu neymiş? Oyuncaklara geldik. Dodi bize Poppy Playtime'ın her köşesini gösterecek bize.
Bu ne? Bu ne, bu ne? Bu ne, burada ne yazıyor?
Candy Cat.
Yani şeker kedisi.
Ana o ne ya? Aa, yukarıda bir tren istasyonu gördüm. Tren.
Burada ne yazıyor? Hagi.
Hugi.
Hayır, Hagi yazıyor burada.
Hagi, Hugi yazıyor. Hagi, Hugi, Hagi, Hagi.
Ama bu biz yanlış okuyoruz. Bu Hagi Wagi.
Hagi, Wagi mi? Kargayı da çağırayım mı? Kargayı da çağırdım.
Bak bak.
Videomuzda bir şenlik yaptı karga. Açılışı yaptı. Oyuncakta. Aa, üstte tren gidiyor. Ben şu an treni gördüm. Şok. Şoka girdim ben.
Bir şey diyeceğim, her şeyi unuttum ben.
Aha bu ne? Bir yerde elektrik çıkıyordu. Sen elektrik işi yapmışsın ha. Hatırlıyor musun? O elektrik nerede?
Bir ara ben Hasan'ım ha. Hasan ustayım ben.
Hasan Usta. Dikkat et ama sağa sola şey yapma yine.
O birinci Poppy Playtime videomuzda elektriği yapmıştık ya, o zaman Hugi o oradaki büyük Hugi, koca Hugi Wuggy gitmişti oradan.
Devam et sen. Nereye gitti? Şimdi burada göreceğiz mi Hugi Wugi'yi?
Bilmiyorum ki, her şeyi unuttum.
Nasıl? Şimdi welcome diyor, hoş geldiniz diyor değil mi? Welcome.
Hugi Wuggy diyor bak burada Hugi Wuggy.
Oo, ama tipi çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor.
Welcome.
John Madden okunuşu da welcome.
Welcome.
Evet. Hoş geldiniz.
Aha.
Excuse me.
Aa, bu kaseti takalım mı?
Affedersiniz. Kaseti tak bakalım. Anam.
Aldım.
Korkunç bir şey olmasın. Ben anlamadım. Korkarım. Aha kaset taktı. Dodi nasıl yaptın onu? Ben şu an şoka uğradım ya.
Hi, my name is
Nasıl yap?
Abisi konuşuyor.
Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Evet konuşsun bakalım.
Toy Factory.
Boş ver.
If you're seeing this, then you're
Kaseti nasıl taktın sen oraya ben?
Aa, birisi çok eski.
trespassing.
Bak, çok eski bir değil mi?
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Evet eski.
Eski.
So,
Hı hı.
Hugi Wuggy de eski.
trespasser, just to make you
Oo.
Her şey eski.
aware, while we pride ourselves
Evet.
Ya yine mi?
primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also
Bir şey olmaz ondan.
Her şey eski.
pride ourselves on our security. For example, this
Hı.
Baksana.
facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's
Bunların çalışmaması gerekiyordu bu ışıkların.
Bu ışıkları mı?
emergency alarms and directly contact the authorities.
Yani eski olunca bunlar kapanıyordu.
And
Anladım.
Karanlık oluyor.
that's one of the more tame
Anladım.
Bir şey diyeceğim. Burada hiç örümcek ağı niye yok?
aspects of our security system. No spoilers.
Nerede?
So, you've got my warning.
Eski yerlerde örümcek ağı olur.
It's not too late to turn around.
Niye burada ışık falan var?
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Bilmiyorum ki kanka, bunun modeli böyle. Bu şekil yapmışlar babacığım.
Buraya nasıl bunlar geldi?
Oo, yerdekiler ne ya?
Ağaçların ne olur ağaçların?
Yaprak.
O işte.
Ana sen bana kapak mı yaptın ya?
Ben bilmiyorum ki burada ne yapacağımı.
Ana bu ne?
Şu an unuttum ne yapacağımı burada.
Sen unutmazsın, vardır senin. Senin bir B planın var, ben sana söyleyeyim.
Aa, Poppy Playtime, Playtime yazıyor bak orada görüyor musun?
Oo, ben de yukarıda değil mi?
He.
Güzel.
Poppy Playtime yazıyor.
Exit yazıyor. Çıkış var orada.
Exit nerede yazıyor?
Bak yukarıda exit yazıyor. Exit.
Exit. Exit.
Çıkış demek.
Exit'e gideceğim. Exit'e gideceğim.
Dur heyecanlanma, dur dur. Kendini kaptırıyorsun ha. Oo, bu ne?
Dışarı çıkacağım ben.
Nasıl çıkacaksın?
Aa, dışarıda hiçbir şey yok ki. Boşluk var dışarıda. Beyaz. Beyaz. Dünya beyaz.
Beyaz mı?
Bir demir yok. Taş yok. Dışarıda.
Nasıl yok ya dışarıda? Ne diyor? Security diyor. Güvenlik varmış. Güvenlik var orada.
Security.
Gir bakalım oraya security'ye. Evet. Oo, burada bak korkuyorum.
Play.
Play.
Play. Play.
Poppy wants on. Oo, ben İngilizceyi su gibi konuşuyorum resmen.
Play. Poppy. Poppy.
Poppy wants to play. Dedim sana çat yapma.
Poppy. Play.
Oo, bu ne?
Play.
Tipine bak ya. Tipi çok komik ya kanka.
Time. Poppy Playtime.
Evet, Poppy Playtime DODİ Oyun kanalında bütün hızıyla devam ediyor. Dodi oynuyor.
Buradaki saçlı kız kim biliyor musun?
Bilmiyorum kimmiş o saçlı kız.
Poppy.
Poppy mi?
Evet, Poppy. Burada da Playtime.
Ana. Ana şaşırdım şu anda he.
Bu kız Poppy.
Poppy mi?
Yani bunun ismi Poppy.
Başka ne var? Aa, koltuk var orada.
Sonunda bunu göreceğiz. Sonunda bu kızı göreceğiz. Bu bebek oyunu bitirince son yerde bunu göreceğiz baba.
Oyunu bitirince mi göreceğiz? Canlı mı olacak karşımıza yoksa maketi mi?
Maketi değil. Bir kapsülün içinde bir odasına gireceğiz.
Anladım, hadi tamam devam edelim.
Bir chapter 2'de de bir dolaplı kapılı dolaplı
Senin de bilmediğin bir şey yok arkadaş bu yaşta ya. Ben anlamıyorum seni ya. Nereden öğreniyorsun bu şeyleri?
videolardan. Ha, evet.
Videolardan mı öğreniyorsun? YouTube'da değil mi? İzliyorsun.
Hı hı.
Ah sen var ya sen ah. Adama var ya sigarayı tersinden yaktırırsın ha.
Bir şey diyeceğim. Bir tane mor adam var. Bir tane Speed Bonnie kıyafeti var. Onu giyiyor.
Hı.
Daha sonra gözüne örümcek ağ geliyor ona.
Yavaş telefon çok oynatma.
Ondan sonra kilitler kapanıyor. Ondan sonra kanlar akıyor, ölüyor.
He.
Anladım. Ama boş ver, biz öyle oyun çekmeyelim. Biz normal klasik makara kikiri.
Ya bu da kanlı oyun. Şurada bir kanlı oyuncaklar vardı.
He.
Göstereyim.
Göster bakayım neredeymiş.
Bak bunlar buradaki kan.
Aa, bu mu?
Bak buradaki kan.
Yeşile benziyor ama kanada benzemiyor.
Kansa ama kan.
Siyah mı?
Sen yanlış görüyorsun.
Anladım bu. Ana ben yaşlandım ya. Mazur gör beni kanka. Çok yaşlandım ben.
Bu yeşil mi bu gri oyuncak?
Bilmiyorum ki, rengini alamadım. Şöyle karanlık oyun orası, biliyor musun? Tam net değil. Tam alamadım.
Ya burada bitirelim istersen.
Hadi tamam.
Hiçbir şey bilmiyoruz oyunun.
Tamam. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay de.
Bye bye.